Haydi bakalım. Haydi bakalım abicim. Şimdi bekleyiş. Üstünlük felsefesi. İlk gelen sensin chat'e. Sana çok teşekkür ederim. Sen adamsın. Arda Umut Engin. Sen de hoş geldin. Merhaba arkadaşlar. Evet. Merhaba arkadaşlar diyelim. Susalım. Dur şu şöyle dursun da. Aktif olarak. Oğlum bu nasıl bir yayın ya? Bir dakika bir. Hocam bir videoyu düzenlesek olur mu? Nasıl olacak bu işler? Bu işler nasıl olacak? Benim yayınım nerede şu an ya? Benim yayınım nerede? Neredeyim ben? Ha, ha bulduk. Evet. Kick yayın var evet. Kick yayın kalite mi? Kalite iyi anlamda mı kalite? Aynen öyle, iyi anlamda kalite. Bak gör, yok lan kalite kötüymüş. Oğlum kalite niye kötü? Neyse tamam, onu biz düzeltiriz. Zaten bu kısa bir yayın olacak. Öyle merhaba nasılsınız demeye geldim arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bilin bakalım ne yapacağız. Bir tahmin edin bakalım. Bir tahmin edin ne yapacağız? Tabii ki de Kick geçeceğiz ve Valorant oynayacağız. Evet. Nasıl? Ya işte. Age of History'de oynayacağız bu arada. Artık Age of History videolarına geri dönüyorum. Öyle bir büyük ihtimal kitleden kimse kalmadı. 2,5 kişi falan vardır. Var mı izleyen bu şeyden <clears throat> Age of History zamanından beri izleyen var mı? Ben o zamanlar Age of History çektiğim zamanda da izleyen mesela. Senin dışında senin Galip Poco seni ben biliyorum. 3-5 kişi anca çıkıyor bak mesela. Bak. Gördün mü kardeşim, o kitleden kimse kalmadı ama yine de sizi kırmayacağım, çekeceğim. Ne zamanı ne zamanı. Ya eskiden ben hani tarih oyunu gibi bir şey çekiyordum ya böyle, yok Türkiye Azerbaycan'a saldırdı. Yok Azerbaycan demeyeyim, yanlış anlaşıldı. Türkiye Almanya'ya saldırdı. Suriye'ye saldırdı falan, öyle videolar çekiyordum ya.
Yani bayağı varmış aslında lan. Oha, MC'yi de mi izliyordun? <clears throat> Oha oğlum ben... Ne oluyor lan, bir balgam var boğazımda. Allah belanı vermesin. Oo, izlemiş. <laughs> Oğlum adam Allah belanı vermesin dedi, ben izlemiş dedim. Ya işte aramızda böyle bir bağ var bizim. Neyse, bu arada The Coffin of Ender ile çekmeyeceğim arkadaşlar. Zaten bitti ya. Çek diyenler var hala, onu da ben bir söyleyeyim. Çekmeyeceğim. Çünkü Oha Kaan Muti yuh! Yerdeki çorabı alma bilmiyorum. Ya samimi yayın kardeşim, ne çorabı lan, nerede çorap? Yok ki yerde çorap. Yok ki, nerede? Beğenelim. Eyvallah. Yok, onu çekmeyeceğim ya zaten, Love You Barcelona. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ben hemen şuraya şöyle bir yazayım. https slash slash kick.com. Bak bundan sonra dün zaten duyurusunu Instagram'dan geçtim. Instagram'da canlı yayın açmıştım. Şimdi de burada açıyorum. Şimdi sıra YouTube'da. Şuradayız arkadaşlar. Şurada her gün buradayız. Her gün. Her gün saat akşam ya 7'de ya 8'de ya da 9'da, bu üçünden birisinde yayın açacağım. Hiç belli olmaz ne zaman açacağım. Belki sabahın köründe de açabilirim. Gecenin 5'inde de açabilirim. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Ya sen ne yapıyorsun ya? Lan YouTube zaten %50'sini kesiyor kardeşim. Sen niye bana bunu atıp duruyorsun Kaan Muti ya? Oğlum ya nerede hani nerede ya? Siyah bu telefon lan, bu telefon. Onun telefon bu. Bunu mu diyorsun? Çorap bu, çorap değil bak. Bu değil, bu çorap değil. Nerede çorap? Oha arka lan, bir dakika şurayı mı diyor? Yok lan, sen görmüyorsun ki orayı. Neyse dur. Neredeyim lan? Heh. Çorapı al kardeşim. Evet, hayır o çalışmıyor. O Discord çalışmıyor bu arada. Telefonmuş ya. Oğlum bu ne lan? Oo, en etkin takipçiler. Kaan Muti birinci sırada. Türkçü 07 ikinci sırada. Poyraz Efe üçüncü sırada. Noxoft Hotora dördüncü sırada. Bunların hiçbirisini tanımıyorum. Bak bunu tanıyorum. Galippo. <clears throat> Evet güzel. Güzel güzel. Eyvallah. Selamun aleyküm kral. Aleyküm selam. Hoş geldin kardeşim. Sen beni tanımıyorsun bu gay. Ya abicim tanıyorum işte ya. Öyle çok şeye girmedim. Tanıyorum seni evet. Tanıyorum herkesi. Hepinizi tanıyorum. Özür dilerim pardon. Tamam kike geçeceğim. Birazcık burada hani ayıp olmasın. Hani açtık o kadar. O kadar geldik, ayıp olmasın diye bir 10 dakika falan yapalım yani yayın şimdi. Oo Enfes. Enfes bugün kike geliyor musun ya? Kike. Dilim dönmüyor bu arada. Kik derken kike. Kike. Kike dönüyor da kike derken dönmüyor. <clears throat> Oğlum DYZ Deniz Ayoy mu lan? Şey Deniz Ayoy Dice. <laughs> Ulan herkes söyledim. Neyse.
Abi nasıl senin gibi olabilirim? Benim gibi olman için sadece benim özelliğim ne? Ben ne yapıyorum abi? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Video çekmen yeterli. Ben olursun. <clears throat> Enfes sana ihtiyacımız var ya. Abi dün klip alın klip alın dedim. 20 kişiden hiç kimse klip almamış ya. Benim oynadığım kısımları. Üzüldüm ya. Gerçekten o kadar boşuna mı izliyoruz? Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi? O kadar klip almanızı istedim sadece. Çok bir şey istedim. O kadar yayın yaptım size 3 saat. <clears throat> Dün yayın mı oldu? Evet, dün yayın oldu. Sen benim Instagram'dan takip etmediğin için beni görmedin. O adam bir şey yazdı, tam okuyordum silindi. Abi saçlarının bakımını nasıl? Saçlarımın bakımını nasıl yapıyorum? Head and Shoulders'ın erkekler için çıkardığı sıfır kepeksiz şampuan var. Onunla yıkanıyorum abicim. Duştan çıkınca da hiçbir şey yapmıyorum. Böyle duruyor. Abi video atacağım mı? Atacağım. Atacağım. Ama ne atacağım? Kafama göre çoğunlukla Age of History. Age of History'den büyük ihtimalle iki video çekince sıkılırım. O yüzden onu saymayın. Çekeceğim de. Ne atarım bilmiyorum ya. <laughs> Oğlum kaç ay geçti hala bilmiyorum. Oyunu bitirelim. Mayıs'ta bitirdik oyunu. The Coffin'i. Hala bilmiyorum o zamandan beri ne çekeceğim. Lan oğlum görmezden gel bak, beni delirtme lan, gel buraya. Sen bundan sonra standart moderatörsün. Artık seni görmezden gelmeyeceğim. <clears throat> Siyah çigiri mi? Siyah çigiriye benziyor muyum? Benzemiyorum. Eskiden benziyordum. Eskiden olsa benziyordum. Eskiden olsa benziyordum ama bugün ne ya? Bu şu an benzemiyorum. <clears throat> Ara sıra abidik gubidik shortslar atsana da. Ya shorts atılır bu arada ya. Harbiden canlı yayından kesitleri shorts olarak bu kanala atacağım. Aynen öyle. Çok güzel bir fikir verdin lan. Eyvallah. Çok güzel bir fikir verdin şu an. Bakü'ye mi benziyorum? Bakü şey mi? Azerbaycan'ın başkenti olan Bakü mü yoksa? Abi kesin NPC bu olmuştu lan bu. Dublaj X giriyoruz mu? Ne? Yok abi yok ya. Hocam biz Valorantçıyız. Biz Türk'üz. Biz ne lan öyle Red Match falan. Adamların Türkçe dil desteği bile yok ama Valorant'ta var işte. Valorant Türk oyunudur. Fate bile var. Video atacan mı? Video atacağım. Lan Samet dalga mı geçiyorum? Beni tanımıyor musun? Bir dakika. Üstünlük felsefesi. Yo, ben seni tanıyorum. Ya isminizi değişiyoruz sonra beni tanımıyor muydu? İsmini değişme o zaman tanıyayım.
Üstünlük felsefesi bu kim? Aa, bir dakika, tanır gibi oldum. Yok, tanımadım tanımadım, yok. O LGBT bayrağı var. Yok, tanımadım ya, ben seni tanımadım, yok. Cık, tanımadım ben seni. Değişmişsin her şey. Aa, tanıdım lan, tanıdım, tamam lan, tanıdım tanıdım. Tanıdım ya. Bu ne lan, ben bunu izlemedim. Bir dakika, tanımadım o zaman. Bir dakika, ben bunu görmemiştim. Uy, ne yaptın lan?
We see the hype outside. Right from the house. Took it straight from outside.
Oo.
Straight to the couch. We put the mic outside.
Bak bu zamanlar Çigire'ye benziyor muydum? Benzemiyordum. Saç şeklim benzemiyor ama böyle düz olsa. <laughs> Adam o kadar edit yapmış, ben kendimi eleştiriyorum.
This shit out.
Güzel güzel. Edit çok kaliteli olmuş. Kim bilir kaç tane kesit aldın. Gerçekten zor iş bu. Editörlerin işleri gerçekten çok zor işler. Valla. Güzel güzel. Oo, bu adam zaten Tcual manyağıymış. Tamam. Anlaşıldı. Okey. <clears throat> Başkent olan Bakü mü? Neyse, bu arada linki tekrardan ben bir atayım. Şöyle. Evet. Buradayız arkadaşlar. Her gün akşam 7, 6, 8, 9, 10 öyle. Abi Bakü işte, Azerbaycan'ın başkenti Bakü. Oh, ne güzel kalpler bırakıyorsunuz lan. Abi ben onu tanımıyorum ya. Yok yok, tanımıyorum ben onu. Cık, tanımıyorum. Ben anime izlemiyorum. Futbolda takip etmiyorum. Ayrıca film de çok izlemiyorum. Film, dizi de falan izlemiyorum. Breaking Bad de izlemedim. Hiçbir şey izlemedim. Kültür bakımından sıfır. Sadece coğrafyam biraz iyi. O da Age of History oynadık diye. Başka hiçbir özelliğim yok yani. Neyse ya, kaç dakikadır yayındayız biz? Dur bakayım. Oo abi, 2 dakika geçmiş bile. Oo. Oğlum çok uzun saattir yayındayız biz. Yok, 11 dakika geçmiş lan. Tamam hadi biraz daha kalalım ya. Biraz daha kalalım. Normalde ben böyle sohbet yayınlarını sarmasını pek beceremem. Sarmaz. Benim sohbetim sohbet etmeyi severim ama ben yayını yönetemem. Yani sohbet yayını yönetemem. Gerçekten. Abi gerçekten sen koca gün ne yapıyorsun? Bak uyanıyorum. Kahvaltı yapıyorum. Daha sonra birazcık video izliyorum. Şu sıralar çok fazla Valorant e-spor takip ediyorum. Valorant e-spor dünyasına çok hakimim. Aşırı fazla takip ediyorum. Hani sabahtan akşama kadar onu izliyorum. Sonra yatıyorum, kalkıyorum, geri kahvaltı yapıyorum, geri izliyorum. Öyle. Abi beni Discord'dan eklesene. Tamam Poyraz Efe Yılmaz. Sen bana arkadaşlık isteği at, ben seni eklerim. Bir milyonerin günlük rutini değil mi?
Ya sohbet filtresini ben niye değişeyim? Bu mu? Aa! Oha lan burada yo pek bir fark yok ki. Bir tek bu adam geldi. Bu <laughs> adam kim bilmiyor. Tek bu adamın mesajı gözükmüyormuş. Benim ismimi hiçbir yerde okuyamıyorum, onu fark ettim. Dur bakayım. Ya zaten tek bu adam gözükmüyormuş. Okey. Evet. Discord linkini ben ne yapsam ama şu an açamam ki. Benim ikinci monitör yok bu arada. Bir arıza çıktı. O yüzden Discord'da şu an bakamıyorum. Tıklayamıyorum. Her an her şey olabilir. O yüzden tıklayamıyorum. Ya da şöyle yapayım lan. Bunu yapmak çok mu zor oğlum? Allah Allah. Discord linkini atayım da gelecekler gelsin. Çok bir şey paylaşmıyorum. Gerçi paylaşıyorum. Yayının bildirimlerini ben oradan atıyorum. Doğru paylaşıyorum. Gelin abi. O değil, o değil. O çalışmıyor bu. Aa bu. Ben Yandere Simülatörü oynamaya çalıştım abi. Bir dakika, bir saniye. Ben Yandere Simülatörü illa bunu ben size göstereceğim. Ben bunu illa size göstereceğim. Nerede bu? Bu arada ben 98 kiloyum şu an. Saçma sapan bir bilgi. Evet. Ya bu video kapağı ne ya?
Var. Suriye dediğin toprak Osmanlı.
Tamam dur. Şimdi bir saniye, ben nerede oynamıştım? Yandere Simülatörü ben nerede oynadım? Ben ya ha Yandere. Yandere. Of ne oluyor lan? <laughs> Oğlum benim eskiden videolar böyleydi değil mi? Bu ne oğlum?
Bugün karşınızda Yandere Simülatör isminde aşırı hayvani, dehşet, öküz, psikopat bir oyunla Şimdi arkadaşlar Yandere'nin anlamını bilmeyenler varsa
beraberim.
Girmem abi, hayır.
Geri böyle videolar yapayım mı? Böyle saçma sapan editler bak. Şöyle bir video giriş mesela. Şu anki videolarım böyle olsa.
Merhabalar arkadaşlar, ben Chawlie ve bugün karşınızda yepyeni bir aptal salak oyunla beraberim. Bugün karşınızda...
Bu arada yanlış anlaşılmasın. Ben FETÖ'cü değilim arkadaşlar. Ben Atatürk'ü ve ülkemi gerçekten çok seven bir insanım. Arkadan bunu niye kaldırdığımı hemen söyleyeyim. Bunu başka bir yere biz şu taraftan kaldırdık ya. Ben normalde bu tarafa aldığım için sandalyeyi buradan bir yere asacaktım. Ama olmadı. Yapamadık. Bir sıkıntı işler çıktı. O duruyor kenarda ama en yakın zamanda onu tekrardan duvara asacağım. Zaten kafası gözükmüyormuş yani. Kamerada kötü duruyormuş zaten. Ama arkada kafası gözükse harbi güzel dururdu yani. Atam dururdu arkada. Bu arada ben chat'i göremiyorum ya. İkinci monitörün olmaması çok kötü bir şeymiş. Yap demiş misiniz? Yap demişsiniz değil mi?
Ama yaparsam bir ayda bir video gelir. <laughs> Gerçi şu an 2-3 aydır atmıyorum da.
Age olarak 2026 yılında oyna diyor. Oha, 2026 yılında geçiyormuş lan. Mission Mode mu?
Oha, bir sene işi...
New Game mi?
Neyse. <clears throat> Abi sen posteri nasıl çıkarıyorsun lan? Reklam olmasın ya. Reklam olmasın. Dayım benden gizli ve var sonra der. Gidip de en cringe videomu söylüyorsun değil mi şu an? En cringe videomu gittin buldun yazıyorsun chat'e şu an izle diye. Hatırlıyorum ben onun nasıl bir video olduğunu. Hatta o videoyu şu anda gizliye alıyorum. Bekle bekle. O video şu anda gizliye alınıyor arkadaşlar. Bu video.
Kendi skininde kalır. Allah kahretsin.
Arkaya koyduğum şarkıya bak. Gidip rap müzikten şarkılar koy. Oo, içeriklerin çok güzel, başarıların devamını dilerim. Pamuk Önal. Bu adam benim ilk destekçim. Vay be. Şu an yoksun tabii. Şu an kim bilir neredesin. Şaka yapıyorum ya. Yapmayacağım. Gizli almayacağım. O duracak orada. Hayran haritası Halil. Halil. Hayran haritası. Öküzleşiyorum. Minecraft hayran haritaları bölüm 2.
Arkadaşlar merhaba. Merhabalar arkadaşlar.
Her videonun girişinde şu var, fark ettiniz mi?
Merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Chawlie ve bugün karşınızda yeni bir hayran haritası bölümüyle beraberim. Kick yayınında böyle güzel
Şu yapılan edite ben bunu niye <laughs> bu nereden aklıma gelmiş acaba? Ama güzelmiş ya, videolar eğlenceliymiş. Aa bak o zamanlarda Kick'teymişim bak.
haritası bölüm 2. Haydi başlasın bakalım.
Şov yapma
Dur lan dur şurada ha. 60 izleyici olmuşum. Çok sevinmiştim. O gün aşırı sevinmiştim. Her yerde bunu paylaşmıştım lan. Normalde ortalama olarak 5-6 izlendiğimiz Kick'i harbiden 5-6, hala daha 5-6 izleniyoruz. Dün gerçi 25 falan izlendik. Güzel oldu. Çok sevindim. Neyse geçsek mi ya? Hadi 7'de geçelim. 7'ye kadar burada böyle bir gezinelim. Size okuyayım. Kral Dororo izler misin? Dororo ne bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben cahil bir insanım arkadaşlar. Ne kültürüm var ne bir şeyim. Hiçbir şeyim yok benim. Chawlie eşekliği var. Aynen öyle. Çok net zihinsel engelli bu adam. Ben de öyle ya. Vallahi Laura ben de öyle. Ben kitlesinden dolayı kitle. Gerçi benim kitlem doğru da. Ya benim kitlem bu kadar şey olamaz ya. Abi TikTok'taki kitlesini biliyor musunuz siz bu oyunun? Bu oyunun TikTok'taki kitlesi aşırı... Oo, Heres Johnny merhaba. İyidir, senden ne haber ya? Abi video atmadığın sürece genellikle ne yaptım? Ne yaptım abi, gittim. Ben ne yaptım? Hiç bilmiyorum. Valorant oynadım ya. Valorant oynadım. Yemek yedim. Su içtim. Tatile gittim.
<clears throat> O videoyu herkes gördü. Hangi videoyu lan? Hatta şimdi Kick'e geçeceğiz. Kick yayında geçeceğiz. Orada da Valorant oynayacağız. Hatta yeni gelenler vardır belki, bilmiyorum. Dur, bu değil. Bu değil. Bir saniye. Hoca üstte. Üstte. Neredesin? Heh. Bu ne ya? Hocam şu lan şu. Heh. Saat 7'de yani 4 dakika sonra buraya geçiyoruz arkadaşlar. Buradayız. Pembe sandalyeyi özellikle... Abi pembe erkek rengi ya. Pembe erkek rengidir kardeşim ya. Bunu ben bir türlü millete anlatamadım ya. Havalı bir renktir yani. Kızlar sever bir pembeyi sever ama erkekler de ilgi gösterir yani pembeye. Böyle bir şey yok. Öküzleşme belirtileri 1. Valorant oynama, 2. LoL oynamayı. LoL oynamıyorum. O LoL oynama bağımlılığı bende Valorant'ta oldu. Çoğu insan da LoL'de oluyor. Bende Valorant'ta oldu abi. Valorant'ı çok ucube bir şekilde oynuyorum. Aşırı ucube bir şekilde oynuyorum Valorant'ı yani. Öyle söyleyeyim. Başka da hiçbir şey söylemeyeyim abi. Evet. Güzel. Şu videonun başına Avusturya ile yargı dağıtacakken Almanya elime verdi ne ya? <laughs> Osmanlı yıkılması gerekirken bir anda çıldırmıyor. Oğlum harbi bu videolar eğlenceliydi lan. Şu an çeksem yüksek ihtimal 1000-2000 anca izlenir ama çekeceğim hadi lan. Şeyden, hobiden. Lan niye ekledim ben bunu? Tıklayacaktım. Tıkla.
İn lan aşağı. İn lan aşağı. Onu yakalayacağım. Hayır. Vururum vallahi vururum.
Güzel güzel, tamam neyse. Evet arkadaşlar, o zaman yavaştan bir kaçmaya başlayalım. Son kez bir bakayım chat'e, zaten bir şey yazmıyoruz. <clears throat> Ne çekeceğim mi? Bilmiyorum ki. <laughs> Bilmiyorum, bu kadar yani. Yunanistan'a seslendirme yapmıştım bir ara, aç onu. Abi gidip en rezil videolarımı sen nereden buluyorsun benim ya? Ulan ikinci monitörün olmaması çok sıkıntı işler biliyorsunuz mu? Vallahi sıkıntı bir şey ya kardeşim. Şimdi bir dakika. Benim en rezil videolarım hangisi? Oğlum bak sardı biliyorum. Bak sorup sorup duruyorsunuz sürekli bu şeye geliyoruz. Ama sardı, ne yapayım? Sarıyor yani. Kendi videolarımı izlemek çok sarıyor. <clears throat> Valorant'ta spikerlik yapmıştım. Onu mu diyorsun lan? Peki ben onu niye yaptım? Ben bunu niye yaptım biliyor musun? Yok lan. Aa bir dakika, sen onu demiyorsun ya. Abi en cringe olanı söylemiş. Daha da cringe, daha da şeyini söylemiş. Tarık 2 ay oldu hala video konusunu bulamadın mı? Bulamadım. Cevap basit, bulamadım. Lan Yunanistan ne yapıyorsun oğlum sen? Ben bu videoyu eskiden gizlemiştim. Sonra tekrardan açtım, dedim ne olacak yani, eskiden çekilmiş bir video. <laughs> Oğlum bu videoda o aşırı çılgın.
Min türlü Hepiniz yeni
Video başlangıcına bak. Başta jumpscare atıyorum. Ondan sonra bomba patlama efekti geliyor. Sonra facecam hareket ediyor.
bir videoma daha hoş geldiniz.
Ondan sonra bas geliyor.
Bugün sizlerle birlikte Yunanistan, modern dünya Yunanistan'ı ile birlikte tüm dünyanın amına koyuyorum. Bir önceki videoda
Oğlum bana böyle edit yapmamı söylerseniz ben var ya bir ayda bir video yüklerim ha.
herkes demiş ki abi sen neden bu kadar geri zekalı bir şekilde suskun kalmışsın demiş. Arkadaşlar ulan neyse.
Neyse saçlara bak saçlara. İşte abi o günden beri saçları kestirmeseydim şu an var ya çigiri olurdum işte. Bir de kızıl yapsam harbiden çigiri olurdum. Bir de kilo versem birazcık. Böyle atletik birisi olsam. Şu an birazcık fazla kilom var. Fazlam kilom var ne ya? Fazla kilom var. Vay be 29 kişiyiz. Age of History varken 3K izleniyorduk. Ne alaka, abartma sen de ya. Maksimum hani maksimum 200 olmuştur, o da maksimum yani. Hatırlıyorum ben. Ama sen de abartmayı seviyorsun ya. 3K izleniyorduk ne ya? Video olarak mı? Video olarak diyorsan kardeşim ben sana şöyle göstereyim hemen. Şimdi laf atmak gibi olmasın. Bak şimdi senin kitleye de laf atmak olmasın da yani ben sana şöyle izlenmeyi bir göstereyim. Hani Age of History'nin ne kadar altta kalan bir oyun olduğunu sen bir gör yani. <clears throat> Sanki her gün video atıyormuş gibi konu. Ya kardeşim Allah. Kemik kitleyiz, bize laf atamazsın. Oğlum bu ne, adam virüs linki attı lan. Ya hayır ya. Hayır. Neyse yavaştan o zaman kike. Oğlum dilim dönmüyor bak, kike oluyorum ya. Kike geçelim mi? Abicim hayır izlemeyeceğim. Siz gidip kendiniz buradan linke tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu yayında açmayacağım. O zaman arkadaşlar Kike Valorant oynamaya geçiyoruz. Ben bu arada Platin 2'yim. Rekabete dayalı oynayacağım. Şu an daha karar verdim. Rekabete dayalı gireceğim yayında. Ama çok ciddi oynayacağım. Yayın sıkabilir. O yüzden bilmiyorum yani. Geleceksiniz gelin, gelmeyeceksiniz gelmeyin. O kadar da şey yapmayayım ya. Neyse hadi görüşürüz. Chat'te attı bak. Gelmeyi unutmayın. Hadi bakalım bay bay geçtik. Canlı yayınınız duracak. Canlı yayınınız duracak ve tekrar bağlanamayacaksınız.